Ben şimdi güzel alkışlarınızla Comio Dijital Pazarlama Kurucusu ve CEO'su Sayın Mustafa Sönmezay'ı davet ediyorum konuşmalar için. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Evet, değerli katılımcılar, sevgili misafirler, değerli başkanlarım. Günaydınlar, 12'ye 12 Bursa'ya hoş geldiniz. Değerli dostum Ziya, uzun yıllardır tanışıyoruz. Ama özellikle 12'nin başlangıcından sonra çok daha fazla görüşmeye başladık. Ve dedi ki, abi dedi çözdük. Neyi çözdük? Topluluklarda, derneklerde tanışma sorununu çözdük. Verimli tanışmaları ortaya çıkartıyoruz. Akıllı bir algoritmamız var. Daha önce denenmemiş, yapılmamış bir uygulamayı hayata geçiriyoruz dedi. Önce İstanbul'da iki defa, sonrasında İzmir'de birebir katıldım, şahit oldum. Yazmış olduğunuz tüm özelliklere göre karşınıza doğru kişinin çıkması böyle bir toplulukta, böyle bir etkinlikte inanılmaz, fevkalade bir değer. Zaman kaybetmiyorsunuz ve karşınıza doğrudan işbirliğini oluşturabileceğiniz bir kişi çıkıyor. Sonrasında dedi ki bunu Bursa'da yapmalıyız ve Bursa için çalışmalara başladık. Bursa iş dünyasının liderleri, dernek başkanlarımız, dernek yönetim kurulu üyeleri, danışmanları ki birçoğu aramızdalar, çok sağ olsunlar, ayaklarına sağlık. Kimi aradıysak, kime telefon ettiysek bizi dinledi ve heyecanımızı paylaştı. Çünkü gerçekten dernekçilikte, ben de içinde bulunduğum için uzun yıllardır, tanışmak ve bir araya gelmek, doğru birliktelikleri sağlamak çok kolay değildir. O yüzden gittiğimiz her kapıda, gittiğimiz her kurumda inanılmaz bir değer gördük. Bugün de sağ olun o desteklerle, o duyurularla bu kalabalığı yaşıyoruz. Yalnız şöyle bir şey var. oniki doğru buluşturmaları yapabilen bir platform. Bugün e-ticaretle ilgili buradayız. E-ihracatı konuşacağız ama Bursa'da oniki yapmaya devam edeceğiz. Farklı sektörler, farklı iş kollarında oniki yapmaya devam edeceğiz. Bugün sadece bu deneyimi hissetmenizi çok istiyorum. Çünkü Bursa'ya çok büyük bir değer katacak aynı zamanda. Bu yüzden de bütün bize destek veren kurumlara, tüm derneklere, başkanlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Bursa bugün inşallah bir değer kazanıyor olacak. Öğleden sonra bir eticaret sunumu olacak ama bence kartvizitlerinizi, enerjinizi, kendinizi hazırlayın. Çok ciddi iş birliktelikleri ve tanışmaları ortaya çıkartacağız. oniki başlıyor. Hoş geldiniz.